Malum önümüz yılbaşı ve yanımızda bakın kim var? Ünlü komedyen Önder Açıkbaş ve Önder Bey'in özellikle Süperstar Life'ın bayan izleyicileri için bir sürprizi var.
Hanımlar ekran başına.
Ne yapıyoruz?
Hindi dolduruyoruz. Bakın nasıl dolduruyoruz?
Hindimizi görelim hemen.
Bakın. Buyurun. Bilindiği üzere hayvanlarla ilgili yanlış yapılan şeyler var. Hayvana hiç sormadan, rıza alınmadan, sanki o istiyormuş gibi yılbaşı soframıza getiriyoruz. Hindi doldurmanın yolu. Yavrum sana bu kötülüğün yapılmasına izin verme. Sana sordular mı seni alırken? Dal buradakilere. Ustabaşının ismi neydi bizimki? Emrah abi. Emrah abiye bir dal, o gagayla bir koy. Al aklını. Akıllı davranırsan çıkarsın buradan.
Önder Açıkbaş hindimize verdikçe verdi gazı ve hindiyi bir güzel doldurdu yılbaşı öncesi.
Hindi bayağı bir doldu yalnız.
Doldu bu.
Bak kabarıyor, kabarıyor sanki birazcık.
Yok ya, çok sakin. Onu seveni anlar o. Yavrum, akıllı ol. Evet. Hindi ile ilgili şimdi... Bu gidiyor lan. Selçuk bana doğru geliyor. <laughs> Yalnız magazine de bu kadar da ters yapılmaz ki hindi kardeş. Oo.
Oo.
Şahlandı.
Şahlandı.
Derken hindiyi yılbaşı gecesi için hazırlamayı kafasına koyan görevli arkadaş olaya müdahale ediyordu.
Gelmişken keselim abi artık ya. Sen de.
Vicdansıza bak, gelmişken ben de geldim buraya. Gelmişken beni de mi keseceksin?
Abi desteresin ya, o yüzden.
Destere de.
Tamam, doğaya salma sözü alalım abi o zaman.
Doğaya salma sözü alalım.
Biraz burada besleyelim, büyütelim. Sonra doğaya salarız o zaman.
<laughs> Sen salarsın onu doğaya. <laughs> Tabii tabii.
Hindiden ümidini kesen sevgili seyircilerimiz hiç üzülmesin. Önder Açıkbaş hedef kitlesini bir anda değiştiriyor ve ev hanımlarından sonra yeni hedef kitlesini üniversite öğrencileri olarak belirliyordu.
Şimdi
Üniversite öğrencileri için
Selçuk ve Önder hedef kitleyi değiştiriyor. Evet, masamıza hindi alabilmemiz için gereken paranın birçoğuna sahip olamadığını düşündüğümüz üniversiteli öğrenci kardeşlerimiz için bekar evlerinde yaşıyorlar. Onlara yılbaşı sofrası kuruyoruz.
yılbaşı sofrası
Ana yemek olarak da sizlere alakart sahanda yumurta.
süper.
Güzel, çok güzel, çok güzel.
Ya on numara. Kesinlikle öyle.
Yılbaşı için önce hindiye niyetlenen ardından sahanda yumurtada karar kılan Önder Açıkbaş'ı sonunda nerede görüntülesek beğenirsiniz? Lahmacun tezgahının başında. Evet evet, resmen lahmacun hamuru açıyor usta komedyen.
Adamlar benim için pervane oldu kardeşim. Şimdi lahmacun yapıyoruz.
Şimdi o öğrenci evlerinin vazgeçilmezi lahmacun.
Lahmacunu yapıyoruz kardeşim. Artık lahmacun da lükse giriyor da. Yılbaşı sofrası için de bir çıtır bütçe ayırsınlar. Öyle mi Selçuk? Öyle mi Selçuk? Hani ne yapayım yani? Tavuk olsa acımazdım, kıyardım da. Hindi falan aksesuarı çok. Renk cümbüşü falan, anladın mı? Otantik hayvan şekli. Tavuk yoksa biliyorsun daha böyle kara kuru falan.
Abi bu lahmacun yarına biter anca herhalde.
Görünür. Ya Burak kardeşim burada öyle.
Tamam oldu herhalde. Açıldı o hamur ya.
Yok biraz daha açalım.
Al.
Ters yok. Bir saniye. Ön...
Tamam oldu oldu. Böyle bir tanesi yapmayacaklar.
Abi.
Ekmek hale
Biraz daha.
Evet tamam bırak.
Lahmacun, lahmacun. Dünyayı dolaş benzeri yoktur edalı iş biri lahmacun.
Lahmacun hamurumuzu açtık, içine kıymasını koyduk ve sıra geldi taş fırına koymaya.
Hadi bakalım. Hop.
Ama o müsait oldu mu gir.
Değil mi?
Ve sürpriz! Sizin de gördüğünüz gibi lahmacunumuz kalp şeklinde çıktı fırından. Bu da size Önder Açıkbaş'ın yeni yıl sürprizi olsun, ne diyelim.
Yani.
Abi oldu mu?
Ver abi. Ver abi böyle ver.
Evet yeter. Evet abicim, lahmacunumuz da çıktı.
Kalp şeklinde bir lahmacun oldu. Bunu böyle sevgililer gününde sevgilinizi buraya getirin. Bundan ikram edin. Kızdan genelde şu cevabı alırsınız. Aşkım başka yere gidemedik mi? Ya lahmacun mu yiyeceğiz sevgililer gününde falan. En nihayetinde Selçuk'a ikram ediyorum ben bunu.
Eyvallah abi.
Artık evet. Hayırlı olsun Selçuk.
Teşekkür ederim.
Önder'den sana kalp şeklinde şeyler de geldi. İnşallah Star izleyicileri 2014'te mutlu bir yıl geçirirler kardeşim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Yeni yıl, yeni yıl geldin mi söyle. Güzel geçsin lütfen bu yılda yine.